Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte McDodo'dan gelen ürünlerin kutu açılışını gerçekleştirip inceleyeceğiz. O zaman ürünlerimize geçiş yapalım. McDodo'dan gelenlere yakından bakacak olursak ilk önce burada ben bir Type-C uçtan Type-C'ye bir data kablosu görüyorum. Onun yanında hemen bir adet Lightning uçlu bir data kablosu. Yine burada araçlar için Bluetooth'lu bir aux vericisi. Onun yanında bir adet Power Delivery yani PD Fast Charge özelliğine sahip, yani hızlı şarj özellikli bir kablomuz. Ve son olarak da burada bir seyahat şarj aleti bulunuyor. Bunların tabii ki de şimdi detaylarına bakacağız yakından. Şöyle kutuları hemen bir yana alayım. İlk olarak seyahat şarj aletinden başlamak istiyorum. Bunun ilk önce kutu açılışını yapalım. Şöyle hemen kutusundan çıkartalım. Ben burada 2 adet uç görüyorum. 2 adet ucumuz şu şekilde. Onun yanında yine bizim adaptörümüz. Şimdi bunun özelliklerinden bahsedeyim. Genel olarak biz bu iki ucu, biri İngiltere için, diğeri ise Avrupa ülkeleri için. Yani bu şu tipte ucumuz, hatta şöyle yakından göstereyim. İngiltere için, bu diğeri ise Avrupa ülkeleri için, yani Türkiye'de kullanılan uç türü. Bunu hemen şuradan alıyoruz. Mesela böyle çıkardık ucunu. Buradan takabiliyoruz. Bunun yanında siz normal bunu da takabiliyorsunuz. Hani şöyle oturttunuz. Şöyle oturttuğunuzda artık kullanıma hazır ve burası hani takıp çıkarılabilir olmasına rağmen hareketli bir yapıda değil. Yani gayet yerine iyi oturuyor. 3.4 amperlik çıkışa sahip ve bu hızlı şarj özelliğini destekliyor. Bu hızlı şarj özelliğinin dışında siz bununla birlikte hani bunu seyahatte kullanıyorsunuz. Oradaki akım farklı olabilir, volt değerleri farklı olabilir. Ona karşı cihazınızı aşırı yüklenmelere karşı da içerisinde onu kontrol altında tutuyor. Gelen akımı olsun, gelen voltu olsun. Ve bununla birlikte de hani herhangi bir ısınmayı ya da kısa devrede cihazınızı her zaman koruma sağlıyor. Bu özellikleriyle gayet güzel bir şarj adaptörü olmuş. 3 tane şarj yuvası var. Siz buraya tip A şeklinde kablolarınızı bağlayabiliyorsunuz. Sonra da direkt telefonunuza takıp telefonunuzu istediğiniz yerde şarj edebilirsiniz. Yani iki ucunun da olması seyahat için gayet güzel olmuş. Yani bu yönüyle bu adaptör gayet güzel. Hemen diğer kutumuza geçiş yapalım. Bunu kenara kaldırıyorum.
Diğer kutumuz ise PD Fast Charge yazan kutumuzu açayım. Bu ise bizim hızlı bir şarj kablomuz. PD'nin açılımı Power Delivery'den geliyor. Yani USB bağlantısı üzerinden daha fazla güç aktarımını sağlıyor. Bu hani hızlı şarj teknolojisini de daha iyi desteklediği için artık yeni kablolarda bu Power Delivery özelliğini de görüyoruz. Maksimum 36 volta kadar bir şarj desteği bulunuyor ve bu hani PD özelliğiyle de diyor ki %50'ye 30 dakikada telefonunuzu çıkarabileceğini iddia ediyor. Bu Type-C ucumuz var. Hani Type-C'den Lightning'e olan bir data kablomuz yani. Bunu siz hani yeni tip adaptörlerde biliyorsunuz ki mesela Apple'ın bazı ürünlerinde olsun girişleri Type-C uçlu oluyor ya da başka yeni arabalarda olsun bu tür arabalarda Type-C uçlu girişler olduğu için siz buraya da bu kabloyu bağlayıp Lightning çıkışıyla iPhone'unuzu ya da başka bir Apple ürününüzü şarj edebilirsiniz ya da bunu siz veri aktarmak için de kullanabiliyorsunuz. 1.8 metre kablomuzu şöyle kutusundan çıkarayım. Hatta ters yerinden başladım kutusundan çıkarmaya. Hemen şuradan çıkartalım. Evet, 1.8 metre uzunluktaki kablomuz örgülü yapıda, yani kırılmalara karşı dayanıklı. Bu herhangi bir böyle harekette şu dip kısımları zaten kabloların en hızlı bozulma yerlerinin olduğu yerler. Buraların örgülü yapıda olması, bak şu silikon plastik yapısı gayet kaliteli duruyor. Yani kolay kolay ben bunu eskitemeyeceğim gibi. Şu uç kısımlarında ise LED ışıklar bulunuyor. Yani bunun bu hani LED ışıkları çalıştığına veya şarj olduğuna dair bir size uyarı sağlıyor, bildirim sağlıyor ışıklar sayesinde ve hani telefonunuz şarj olurken veya veri aktarırken güzel duruyor o anki ambiyansıyla. Ben beğendim. Gayet güzel. Kalın bir kablo ayrıca. Yani örgülü olması yanında biraz da kalın. İnce değil. Gayet sağlam bir kablo duruyor. Şimdi hemen yeni bir ürünümüze geçelim. Burada ise Lightning Data Cable. Bunun bir ucu Lightning, diğer ucu tip A şeklinde. Yine bunun da kendisine has bir LED'i bulunuyor. Bu LED ile birlikte hani çalıştığına dair size bir uyarı veriyor. Siz bunun hani gelin bir kutusunu açalım ilk önce. Bu da 1.8 metre uzunluğunda. Tasarım olarak az önceki kabloya çok benziyor ancak burada mcdodo logosunun yanında LED'i de bulunuyor. Bunun dışında bu da örgülü, kalın bir kablo. Yani kırılmalara, bükülmelere karşı gayet dayanıklı. Şurada diğer tarafta mcdodo yazısı varken burada McDodo'nun logosu var. Bu da gayet güzel. Apple ürünleriniz için yani Lightning tarafı güzel olmuş. Hatta bu şöyle yakından göstereyim. Lightning kısmında da LED bulunuyor. Yani şu şarj pinlerinin olduğu yerlerde de LED var. Yani güzel düşünülmüş. Tasarım olarak beğendim. Bu da 2 amperlik bize şarj da sağlıyor.
Şimdi hemen diğer kutuma geçiş yapıyorum. Diğer kutum ise Type-C'den Type-C'ye veri kablosu, yani data cable. Bu da aynı şekilde örgülü yapıda LED ışıkları var ama tasarım olarak biraz farklı. Hemen kutusundan çıkartayım. Şöyle bir dakika. Allah. Biraz yapışmışlar. Evet, kutusundan çıkartıyorum. Bu kablomuzun başka özellikleri de var. Ne gibi? PD özelliği, yani Power Delivery özelliğini destekliyor ve şarj konusunda, hızlı şarj konusunda da 60 Watt'a kadar hızlı şarj adaptörleriyle de uyumlu. Yani şu anki bazı Android telefonların kendi bataryalarının büyük olmasının dışında onun yanında gelen hızlı şarj adaptörlerinin de verdiği wattı artmaya başladı. Yani bazı 65 wattlık, işte 30 wattlık gibi şarj adaptörlerinin de aktarım olarak böyle bir kabloyla çalışıyor olması bence gayet güzel. Hem artık bu PD Type-C'de, yani Type-C uç yeni bir teknoloji ve bunun da Power Delivery ile desteklenmesi daha da güzel oluyor. Daha iyi bir güç aktarımı sağlanmış oluyor. Burada mcdodo logomuz var. Mcdodo logosunun dibinde de yine ok işareti şeklinde bir LED konumlandırılmış. Ayrıca hızlı şarj özelliğini de bu kablo destekliyor. Bu da örgülü bir yapıda. Örgülü yapıda 1.5 metre uzunluğunda. Yani mcdodo kablolarında herhangi bir böyle kullanım esnasında kırılma, bükülme, kolay kolay eskime hani izin vermiyor. Çünkü alan kullanıcı, bunu satın alan kullanıcı yani hemen bir bozulsun, etsin istemez yani hiçbir marka. Bu örgülü yapıda kalın olması da gayet güven veriyor. Ben beğendim açıkçası. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bu diğer ürünümüz ise daha çok arabası olanlara hitap ediyor. Çünkü hem arabada olan bir AUX özelliğini bunu Bluetooth üzerinden telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Ve bunu siz hoparlör olmasının dışında ayrıca mikrofon olarak da kullanabilirsiniz. Yani dahili olarak içerisinde mikrofon da var. Bu hani hoparlör olarak kullandınız. Yani başka bir hoparlörü de bağlayabilirsiniz. Arabanızda bunu siz ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle kutusunu açayım. Detaylı bir şekilde anlatayım size. Şu şekilde kutumuzda çıkarayım. Yani siz normal bir telefon görüşmesi yapacağınız zaman bunun üzerindeki mikrofondan da o anda bağlanıp, hani sonuçta telefonunuzda da Bluetooth'la bağlı ya, bunun üzerindeki mikrofondan rahatça konuşabiliyorsunuz telefonunuzu kulağınıza götürmeden. Şu şekilde bakın böyle bir yapısı var. Örgülü.
Bu tarafında şu algılayıcı kısmı, uç kısmı tip A. Yani siz bunu tip A kısmını da aracınıza takıyorsunuz. Bu diğer 3,5 mm jack girişini de arabanıza takıyorsunuz. Ve böylelikle bu ikisini taktıktan sonra telefonunuzda bu Bluetooth yoluyla bu cihaza bağlandığınızda mikrofon olarak kullanabilirsiniz. AUX yoluyla da ne yapmış olabiliyorsunuz? Ayrıyeten telefonunuzdan bir müzik çalacağınız zaman hoparlör olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani bu şeyle sizi ne yapıyor? Aracınızda Bluetooth'a kavuşturmuş oluyor. Herhangi bir AUX kablosuna ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani tabii ki de bir Apple CarPlay destekli bir aracınız varsa böyle şeylere ihtiyacınız olmayabilir ama biraz daha eski bir model araca sahipseniz, AUX kablosu kullanıyorsanız bu Bluetooth'lu AUX alıcısı sayesinde gayet sizi rahatlatacağını söylemeliyim. Hem örgülü kablosuyla bu araçta sonuçta bu olduğu yerde sürekli ön konsola hareket eden çarpar yani. Normal bir kablo olsa aşınır, eskir. Örgülü kablo olması biraz daha rahat ettirmiş. Yani ben beğendim. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Tasarım olarak da hoş. Böyle hafif füme bir yapısı var. Burada yine mcdodo logosu bulunuyor. Genel olarak McDodo'dan gelen ürünleri kutu açılışını gerçekleştirdik. Hepsini de üzerinde yazanları inceleyip ve buna göre de hatta şu an detaylarda da çoğu ürünün gördüğünüz gibi ben bunları günlük hayatımdaki ürünlerimde de kullandım. Bunları da nasıl olduğunu testlerimde şu an detaylarda görüyorsunuz. McDodo'dan gelen ürünlerin kutu açılışını gerçekleştirdik, inceledik. Bizim videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.